Gelmiyor Merve ya. Niye gelmiyor ki sesin? Geçenlerde iyiydi.
Sesim nasıl gelmiyor ya?
O,
Sesim gelmesi lazım.
o ses ne lan? Lan o ses ne?
<laughs>
Lan travesti mi geldi? Ne oluyor amına koyayım?
Benim Merve ya.
Lan ne oluyor amına koyayım ya? Oğlum oyun mu oynadınız lan? <laughs> Ne yaptın?
<laughs> Sesim gelmiyor mu ya?
İşine sokayım ya. <laughs> Amına koyayım ya. <laughs> Oğlum ya Allah belanızı versin. Tamam mı? Ay. Ah, ah. Lan iyi oyun oynadınız lan. Vallahi iyi oyun oynadınız, ne diyeyim. Oyuna geldim arkadaşlar.
Sesim geliyor mu?
Sesini sikeyim, tamam mı? Siktir git ya.
Aç.
Ne?
<laughs> Sesim geliyor mu? Kusura bakma ya. Valla bir e, şaka yapmak istedim böyle. Ama harbiden hepiniz yediniz ya.
Ya
Abi sesim geliyor mu?
geliyor da ben anlamadım, sen kimsin?
Bak diyorum ki sana bir şaka yaptım böyle.
Ya, a-
Kendimi Merve Hatun olarak böyle şey yapmaya çalıştım. Ee, inandır, yutturmaya çalıştım. Bir baktım anasını satayım herkes inanmaya başladı. Ben de dedim hazır böyle inanmışken bir espri böyle şaka yapalım. Ee, alınmadın değil mi?
Sesim geliyor mu?
Alınmadım da yani.
Ses.
Çok fena göt oldum amına koyayım ya.
<laughs> Abi alınma sakın ha. Vallahi öylesine bir şaka yapayım dedim ya, yemin ederim. Yazıklar olsun yani. Kusura bakma. Abi moralin mi bozuldu, cevap vermiyorsun?
Ya ne bileyim amına koyayım, nasıl yedim ben bunu anlamıyorum.
Abi ama böyle hızlı inanman biraz beni şaşırttı abi. Vallahi var ya, benim yanıma e, benim yerimde şey şeytani böyle bir insan olsaydı gider şey yapardı. E, bütün insanları dolandırırdı vallahi.
Aynen şaka amaçlı yaptığını söyleyeyim.
Abi chat'teki herkes inandı böyle. Dedim anasını satayım. Bunlar sı- sıçtık yani. Valla gidin donunuzu çıkartın desem çıkartacaklar. O derece insan kıvama geldi. Dedim valla iş zor yani, bir insan bir kız insanı nasıl baştan çıkarıyor. Gerçekten in, in- şey e, garip bir şey.
Ya her şeyden önce ben nasıl inandım ben onu anlamıyorum ya.
Abi a- sen yayıncısın bir de. Ya düşün, burada her türlü seni dolandırabilirdim. Şey de diyebilirdim. Ne bileyim giderdim milleti banlardım sebepsiz yere. Giderdim işte bir şey yapardım. Gider herkesi banlardım böyle, herkesi bir şey kimse, kimseyi sağ salim bırakmazdım. Eğer şeytani biri olsaydı. O yüzden şaşırdım ya. Vallahi kusura bakma. Bir oyun oldu.
Ya önemli değil ya. Aa, güzel oyuna geldim.
Hakkını helal et abi.
Sen de güzel rol yaptın. Tebrik ediyorum.
<laughs>